Şimdi de Fulya Açık Emar'a konuk oluyoruz ve yanımızda radyoloji uzmanı Doktor Cevat Bey var. Merhabalar Cevat Bey. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii söylediğiniz gibi ben radyoloji uzmanıyım. Cerrahpaşa Tıp Fakültesini bitirdikten sonra Çapa Tıp Fakültesi'nde radyoloji ihtisası yaptım. Yaklaşık 2000 yılından beri de kas iskelet radyolojisiyle özellikle ilgileniyorum.
Cevat Bey, bizlere Tesla adlı yüksek çözünürlüklü MR cihazınız hakkında bilgi verir misiniz?
Sektörün eksikliklerini düşünerekten özel sektörde radyoloji görüntüleme olarak neler yapabiliriz diye düşündük. Ve buradaki en büyük açıklardan bir tanesi özellikle MR görüntülemede klostrofobi dediğimiz kapalı alan korkusu olanlarda iyi bir görüntüleme hizmeti sunmakta temel amacımız. Bildiğiniz gibi MR sıklıkla kullanılan bir görüntüleme yöntemi. Özellikle İstanbul'da birçok merkez var, özelde ve de devlette. MR cihazları oldukça yaygın. Kullanımı da gittikçe artıyor. Kullanımı arttıkça kapalı alan korkusu olanların da çok fazla sayıda oldukları ortaya çıkıyor. Keza çocuklar da uzun süre hareketsiz kalamadıkları için anestezi gerekiyor onlara veya kilosundan dolayı cihaza sığmayan hastaların da MR tetkikleri problem oluyor. Bu zaten yeni bir sorun değil, eskiden beri bilinen bir sorundu. Dolayısıyla açık MR sistemleri zaten üretilmişti. Biz de çalıştığımız birçok yerde açık MR'ları gördük. Fakat açık MR'lar genel olarak görüntüleme kalitesi, manyetik alan gücü daha düşük olduğundan teknik özelliklerinden dolayı tüm incelemeler yapılamıyor ve yapılan incelemeler de kapalı MR'la kıyasla genellikle düşük kalitede, çözünürlükte oluyor. Bu büyük bir sorun olarak karşımıza çıkıyor her zaman bildiğimiz bir sorun olduğu için. Yani özelde bu eksikliği görerekten farklı neler yapabiliriz diye ve bu araştırmamızda önemli firmalardan bir tanesinin yüksek MR gücüne sahip Tesla diye tabir ettiğimiz bir cihazı olduğunu öğrendik. Türkiye'de hiç yoktu. O yüzden de bu cihazı görmek için, gerçekten görüntülerini denemek için yurt dışına gittik arkadaşlarla beraber. Ve tüm araştırmaları yaptıktan sonra, görüntülerin iyi olduğuna karar verdikten sonra memleketimizde de, Türkiye'de de, İstanbul'da da ilk cihazı böylece getirip hizmete sunmuş olduk.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederiz.